Selamun aleyküm arkadaşlar. Antalya'dan İstanbul'a araba almaya gidiyoruz bakalım. Hayırlısı. Size tek tek her şeyi anlatacağız. İstanbul'da araba <laughs> nasıl alıyormuş. Bak, Antalya'dan attım kılıncı, İstanbul'dan çıktı bir ucu. Ne Adem?
Ne dayı?
Yıldırım.
Yıldı yaşa.
Ben İsmail Yıldırım. <laughs> Evet abi, biz yola çıkmadan ta hemen markete sattık ha. Ya biz böyle İstanbul'a varamayız abi. Bir tane alıyor.
Ha.
Tamam.
Neredeyiz?
Isparta keç şeyde şeye var ya şu anda.
Ulubor.
Ee, Sandıklı'ya.
Gazlıgöl nerede?
Gazlıgöl ileride e, Kütahya yolu üzerinde. Aman koyayım, Çapa'dan geldi sanız. Arkadaşlar şu anda İstanbul'a indik. Biz buraya ineceğiz bak belli. Ayakkabıyı ineceğimize giyiyor. Adam nasıl bekledi ya.
Abi araba, ayakkabı arkadaydı. Nasıl alacağım?
Aynı çocukluk arı.
Arkadaydı.
Götüne bez tut bir de. Eteğinin altına geldi.
Ana. Kameraya basmamışım ya.
Yemin et. Yemin etsene.
Bak.
Sen dekmene vallahi İstanbul'a hava geçiyorum vallahi.
Bu İstanbul kimleri almış kara listesi altına. Gel acele geç, acele geç.
Gel.
Kapanır da bir daha geçemezsin.
Bak şu an sıkıştırırım. <laughs> Oğlum biz ilk defa biliyoruz böyle şey ya. Kayboluruz da buralarda.
Kimseye bir şey de soramayayım, dolandırırlar bizi diye.
Hayır mı ya?
Aslı aldı ya.
Belli mi olur, bir şeyimizi çalarlar.
Oğlum biz Antalya çocuğuz oğlum.
Talebe miyiz ya?
Biz oğlum köylüysek de yani o kadar cahil de değiliz yani.
Ee,
Hepsi. Ne ya? Ben ilk defa biniyorum ben ha. İlk defa biniyorum. Allah Allah.
Gelecek istasyon Kadıköy. Kadıköy bu yöndeki son istasyonumuzdur.
Bay bay bay.
Abi böyle yaşantı olmaz. Bu İstanbul'da bütün şeyin içinde insanlar hiç gülen yok.
Hı.
Hepsi mutsuz.
Yok. Robot gibiler.
Bir en ufak bir şey desen adamı saracaklar vallahi.
evet.
Tabii.
Oğlum sona geldik mi söyle, ayağım ayağım kısılırdı.
Daha var, beş dakika daha var.
Tamam sen her yeri çek bakalım. Niye çekecek? Elini sen orayı çek. Geldi.
Dayı telefonu bile iki elini tut. Bak çaldırırsın aldırırsın oynaşamayacağım ha.
Kim çalacak ya? Ben Antalya çocuğuyum oğlum. Çiftçiyiz diye biz öyle salak mı sandın sen öküz.
Paraya vurmuş balina gibi. Otobüse bin, taksiye bin, vapura in. Ne lan bu? Oğlum İstanbul'da ne yaşıyor millet lan? Gerçekten zor ha.
Bu dana mı düve mi ne bu oluyor?
Öküz bu öküz.
Öküz mü?
Koca öküz bu.
Alabuza.
Bos, bos. Araba güzel ha.
Araba güzel.
Arabayı bulduk arkadaşlar. Ta İstanbul, koca Antalya'ya kuruttuk. Ta İstanbul'a geldik. Dün akşamdan beri yoldayız. Dayım son noktaya geldik. Arabayı getirdik, notere girdik. Arabayı ekspere baktık, sıkıntı yokmuş. Her şey düzgün, hiçbir sıkıntı çıkmadı. Ona da sevindik. Bunların yanına var bakalım, bir çocuğu kandırırlar da bir de.
He. Aldık abi. Sesli.
Arabayı aldık, şehir turu yapıyoruz. Abi valla Büyükçekmece'deyiz. Çok güzel havası var hani yaylaya gelmiş gibi kaldım ben la. Hop. Ama valla çarpar, çarparlar valla, ağzını açma, gözünü aç.
Çiğner bizi de.
Bunlar İstanbullu valla, adam yer bunlar. <laughs>
Evet, tokatla yatırırım da çocuğu. Güzel.
Bak. Her yerde var bir götlü. Çekiyor çekiyor öyle. Oo abi biz de götür be, ne olursun be. Oo maşallah maşallah, bunlar valla tam bulmuş şey be. Sahilde o.
Aha kesti.
Teker fatma.
Pistten aşağı. Bak bir o taraf çöktü lan.
Mısır'ı kuruttun bunları unuttun. Nenen çarık giyer sen bunları unuttun. Madem <clears throat> gel en sevdiğim şey ya.
Evet arkadaşlar, Filenin Sultanları'nda bugün beraberiz. beş numaralı formasıyla İlhan attı. Rıza karşıladı. Meryem karşıya verdi. Rüstem vurdu. Çekti. Güzel bir atışta sayı mavi takımın. Teşekkürler.
Bu gecede uykuları böldüm gülüm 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 senin için.
Sen senin için. Yaşa.
Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsem kolu divane. Ne yaptıysam olmadı ne çare.
Unutamadım gitti. Gotin buke lüpçuke çirukavi pırtırıje. Yavru yavru sen ağlama, kirpikleri kirpiklerin uslanır.
Selamun aleyküm arkadaşlar. İstanbul'dan arabamızı hayırlısıyla aldık. Yola çıkıyoruz. Yalnız üç gün kaldık İstanbul'da, bir araba için geldik de eş dostu ziyaret ettik. Abi burada yaşayanlara Allah kolaylık versin. İnşallah en kısa zamanda kurtulursunuz siz de. Biz kurtulduk gidiyoruz. Şükürler olsun. Ya Rabbim. Burada var ha, kafana göre plan yapma yok. Burada trafiğe göre plan yapıyorsun. Trafiğe göre yaşıyorsun. Yoksa ömrün yarısı yolda, yarısı uyuyarak geçer. Hiçbir şey anlayamazsın.
Uzun yolun şarkısıyım, denizin martısı, intihar tabancasıyım, kafamdaysa kabzası.
Aldım, arabanın arkasına koydum.
Aferin lan. Haytalını belli ettin valla. Aferin. Allah Allah. Akşam oldu valla. Ta biz kaç saatte varız ya?
Hava nasıl?
Hadi dayı sıra sende, sür arabayı.
Şşş. Dur lan, benim işim gelen mi? Oğlum sen şeyde yerine çık geçecek lan, yavaş lan. Taktiğe at. Arkadaşlar selamun aleyküm.
Kardeşim.
Sosyal medyadan tanıştık. Muhtarım sağ olsun. Her geliş geliş sapı diyor, yemeğini yediriyor, çayımızı içiriyor. Allah razı olsun muhtarım senden. Demek sosyal medyanın böyle iyilikleri de var.
Aynen. Aynen dayıcım. Allah razı olsun.
Adam adamlarla tanıştırsın herkese. Saygılar, selamlar.
Kadir'in arabasına ceza yazıyorlar.